Merhabalar Alper Bey.
Merhabalar.
Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz efendim bizleri ağırlamış olduğunuz için. Alper Bey, sektörünüzle alakalı çalışmalarınıza az sonra kalem kalem değineceğiz. Ama onun öncesinde biraz sizleri tanımak istiyoruz efendim.
Ben Alper Azakoğlu, 52 yaşındayım. Emekli İngilizce öğretmeniyim. Yaklaşık 35 yıldır çalışma hayatının içerisindeyim. Çalışma hayatımı İngilizce öğretmeni ve dış ticaret uzmanı olarak iki dalda devam ettirdim ve bugünlere geldik.
Hı hı, harikasınız. Aslında uzun yıllardır eğitimcisiniz. Hatta ailemizdeki herkes de eğitimci, değil mi?
Evet, sülale boyu eğitimciyiz diyebiliriz.
Evet. Çok güzel. Peki bu iki taraflı, yani iki konuyu birbirine entegre etmeyi nereden düşündünüz? Bu yola nasıl girdiniz acaba?
Öncelikle İngilizce öğretmen olarak çalışma hayatına başladıktan sonra günümün büyük bir kısmının boş kaldığını düşünerek bunu değerlendirmek amaçlı, evde yatmamak, oturmamak amaçlı ve millete ve memlekete faydalı olmak için dış ticarete merak saldım.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu sayede yıllar içinde hem kendimizi eğittik hem de Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde güzel çalışmalara imza attık.
Hı hı.
Hatta Cumhurbaşkanımızdan ödüller aldık. Yılın yatırım ödüllerini aldık ve bugünlere geldik.
Harikasınız. Bu anlamda aslında sizleri daha detaylı tanımak istiyoruz. Tam olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir acaba?
Hizmetlerimizi iki dalda ayırabiliriz. Biri eğitim hizmeti, biri danışmanlık hizmeti diye. Ana merkezimiz Amerika Dover eyaletinde. Danışmanlık hizmetimizde organize sanayi bölgelerindeki fabrikalara temelden en üst düzey noktaya kadar ithalat ihracat danışmanlığı veriyoruz.
Hı hı.
Ve fabrika kurulum hizmetleri veriyoruz. Onun haricinde eğitim alanımıza geçtiğimizde de hem teorik ve pratik dış ticaret eğitimi ve aynı zamanda temelden proficiency düzeye kadar online İngilizce eğitimler veriyoruz. Bize ulaşsınlar. Biz her konuda onları meslek edindirme noktasında yardımcı olmaya hazırız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına ve başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.